Charlotte'ın şöyle şişko bir kalemi de var. Bunu kaşın altına süreyim. Kaşı taramadığınızda da çok şey oluyor ya. Kaşı da taramak lazım. Yani yukarı yukarı taramak lazım. Kaş kötüyse bir de şöyle havada uçan kaşları hiç sevmiyorum. Ki doğrusu şuradan gözün bittiği yere böyle çizgi çekip kaşın da burada bitmesiymiş. Buradan hizalayıp. Yani bunun böyle aşağı doğru inmesi gerekiyor. Ucunu böyle yapmıyorlar ya, böyle dümdüz kaş yapıyorlar. O çok sert gösteriyor yüzü. Direkt bunun bittiği yerde kuyruğunun bitmesi gerekiyormuş. Ne kısa ne uzun. Ben de artık aldırmıyorum. Kendim böyle bir iki tane alıyorum. Böyle yukarı tarıyorum. Zaten rengi de açık benimkinin. Şimdi bir Tarte'ın bir rimeli var. Bir de Pillow Talk'un, bakalım. Süreyim. Benim kirpiklerim kıvrık. O yüzden o kirpik kıvırıcıyı hiç sürmüyorum. Bayağı bir kıvrık yani.
Darıldım darıldım ben sana canım, böyle mi olacaktı? Vuruldum vuruldum baksana kanım yerde mi kalacaktı?